Oğlum benim bilgisayarda kim var? Ah. Ah. E yarrağım başka? Ne yapıyorsun lan sen? Haçlendin. Ha, şey yapsana ya. Madem samimiyiz bu kadar. Müziği aç, müziği aç. Dur müziği aç sen, bana izin ver. Seninle birlikte şey yapalım dur. Ve mouse'u ver sikerim, mouse'u ver. Mouse'u versene. Lan mouse'u ver. Lan mouse'u ver dur müzik açayım dur. Lan ver şunu. Lan sikik versene şunu. Lan mouse'u ver lan. Salağa bak amına koyayım. Lan çık. Oğlum bilgisayar benim geri zekalı. Hisse sahibim var dur. Bilgisayara hackerlar dediğinde samimi olmaya gerek yok, çık şunu. Dur lan müzik ayarlıyorum dur. Oğlum ha müziğin sesi gelmiyor ya. Ne yaptın lan bilgisayara piç. Dur lan dur. Şu mouse'u bırak amına koyayım şimdi senin. Ne yapıyor bu? Kontrol mi yapacağız? Ben şanssızım kanka. Bu sende. Oğlum bilgisayar nasıl bağlandı bu? Ben anlamadım. Burada bir sıkıntı var. Şu an gülüyoruz ama birazdan <laughs> banka bilgilerimin amına koyacak. Ya abi buraya sıkışır mı bu ya? Çok güzel kontrol yapıyorsun. Beğendim kanks. Aferin. Daha müzik bana gelmiyor bu arada. Ben sana söyleyeyim, müziksiz olmaz. Yarram gibi itip çıkardı. Sıra bende dur. Çek elini çek. Elini çek, sıra bende. Sıra sıra yarram. Elini çek. Sıra bende. Elini çek. Sıra bende, elini çek. Elini çek. Master elini çek. La bıraksana. Lan bırak lan yarram. Lan sik kapatırım bilgisayarı. Yemin ederim bilgisayarı kapat. La bıraksana. Amına koduğuma bak. Hadi burada oynat. Ha? Ya amına kodum canı bana. Hadi gel. Hadi gel. E benim abi. Lan buraya nasıl bağlanıyorsun? Lan siktir git. Lan çık şöyle. Lan elini çek. Lan oğlum bak sıra sıra yaparım, böyle olmaz. Hadi buraya bağlan. Ananın amı buraya nasıl bağlan? Lan yapma yapma. Ananı sikeyim yapma, tamam tamam tamam. Ha şifre koyma. Şifre koyma sikerim. Hayır hayır şifre koyma. Oğlum bilgileri var gerizekalı. Hayır sakın öyle bir şey yapma. Ağzını gözünü sikerim. Tamam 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 bırak bırak. <laughs> Tamam al kasaya at. At ellemiyorum. Ellerini sikeyim ha. İstediğini yap. Zaten yayından sıkılmıştım hayır. Yap yap. Ben gidiyorum çay almaya, sen hallet burayı. Bak ataleti yaparsan ebeni sikerim. Ana! Abi çay versene ya. Acil çay.
Ah. Oğlum masa girme. Ne yapıyorsun oğlum, masa girme ya. Hay hay hay. Ya dastıkı değil. Kutu aç kutu. Ya oğlum siktir et şuradan ya. Müzik aç müzik. Açsana şunu. Oğlum geri zekalı ya. Askerler akıllı olur bu geri zekalı. Oğlum rakıt market çıkıyor amına koyayım ya. Lan neyini izleyeceğim bunu? Ne yapıyorsun? Ne bileyim oğlum. Adam. Anlamadım doktor şunu buraya bana atıyı nasıl kuruyor? Bu ne samimiyet? Oğlum ben size dedim, hackerlar artık eskisi gibi değil. Artık hackerlar diğer streamerlara da ya... Lan abi şşt, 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 özel dosya rejimi yok. Şımarma sikerim. Bir tuşuma bak, interneti kapatırım bak. İnterneti kapatırım, çıkın ne? İnterneti kapatırım. Hay hay. Ne yapıyorsun sen? Niye dosya transferi o? O neyin dosya transferi yarra? Tamam birlikte Zont'u Secret oynayalım. Ama samimi olmaya gerek yok. Ya oğlum internete fişini çek sen gibi kalacak. İzle şimdi. Bak Allah'ın siz. Baba modem elimde ne yapsan şimdi? Bak bak bak. Ananı sikeyim fare. Ah. Pervane elime vurdu cut. Ya kalırsın öyle, modemi fişini çektim sikik kafa. Gördün mü? Bir fiştek işim var. Amına kodu. Hayırdır lan? Gördün mü? Şimdi geri sokayım da gör. Şimdi ciddiyet anlasın. Ciddiyeti anlaması lazım.